Ekonomi notlarıyla karşınızdayız. Yeni normalde e, temassız ticaret ön plana geçti. Tabii bunun e, ekonomideki ismi e-ticaret. Daha da ileriye giderseniz e-ihracat yapabilirsiniz. E-ticaret konusunda merak ettiklerinizi bugün programda Ticimax C E O'su Cenk Çiğdemli'den e, öğrenebilirsiniz. Bunun için WhatsApp hattımıza sorularınızı bekliyoruz efendim. Ve e-ticaretin aslında Türkiye ekonomisine katkıları reel sektörü hareketlendirmesi açısından da çok önemli. Dilerseniz hemen Cenk Çiğdemli'ye dönelim. Ee, Cenk, merhabalar, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Şimdi herkes e-ticareti ve e-ihracatı konuşuyor. Biz de dedik ki bu e-ticaret pazarına nasıl girebiliriz? Özellikle üreticiler e-ticarete nasıl başlayabilir, nasıl ilk adım atabilirler? İstersen ilk adımı ben sorayım, ondan sonra izleyicilerimizin sorularını sana aktarayım.
Tamam, olur. Ee, şöyle, şimdi e-ticarete başlamak için aslında e, en önemli şey sizin e, ne satacağınız, ürününüz. Eğer ki e, üreticiyseniz veya bir mağazanız varsa e-ticarete başlamak e, aslında sizin için en kolayı diyebilirim. E, sonra bir e-ticaret altyapısını kurmakla başlıyor bu iş. Yani e-ticaretin e, bir altyapısının olması gerekiyor ürünleri ekleyebileceğiniz ki internetten satışlara başlayın ve görünebilir olun. E, bu altyapıyla beraber siz bu altyapıya nasıl e, sosyal mecraya resimlerinizi yüklüyorsanız aynı şekilde bunun kolay bir yönetim paneli var. E, buradan e, ürünlerinizi ekliyorsunuz. Hatta mağazanızda veya e, üretim ortamınızda kullandığınız e, E R P veya işte muhasebe veya stok programlarınız varsa e, e-ticaret siteleri bunlarla da entegre olup e, bütün ürün verilerini buradan alabiliyor. Burada dikkat edilmesi gereken birkaç tane husus var e-ticaret altyapısının dışında. E, aslında en önemlisi e-ticaret altyapısı çünkü e, bütün e-ticaret sürecinizi e-ticaret altyapısı yönetiyor. Yani satışınızı da o yapıyor, e, satış sonrası e, sipariş takibini de o yapıyor, sizin alacağınız arka taraftaki raporları da o hazırlıyor. Hatta e, ürünleri depodan çıkarken e, oluşturduğu, daha doğrusu bizim oluşturduğumuz yazılımlarla daha kolay çıkmanızı sağlıyor. Ama bununla beraber e, ürün içerikleri çok önemli ki e, siz ürün adını, ürün içeriklerini, e, ürünün fotoğrafını, hatta videosunu ne kadar doğru ve gerçekçi e, koyarsanız e-ticaret sitenize e, satışınız o kadar fazla olur. E, ürün fotoğraflarını e, olabildiğince e, gerçeği yansıtacak şekilde koymak gerekiyor ki sonrasında iade gelmesin. E, Veya e, satışınızın olması için de e, birebir e, ürün nasılsa onu en iyi şekilde sergilemeniz gerekiyor. İmkanınız varsa da ürünün videosunu çekip, ürünü anlatarak e-ticaret sitenize eklemekte fayda var. E, bunun dışında bir de pazar yerlerinde satış yapabiliyorsunuz. E, bu da sizin e, e-ticaret sitenizle entegre olup aynı anda e, birçok pazar yerine ürünlerinizi otomatik olarak aktarıyor. E, pazar yerlerinden satış olduğu zaman e, bu e-ticaret altyapısı, e-ticaret yazılımı bütün pazar yerlerindeki stokları güncelliyor ve e, sizin e, stok kaybınızı da engelliyor. Satışlarınızı da tek panel üstünden kontrol, kontrol edebilir hale getiriyor. Ama e-ticarete başlamak için en önemli adım e, e-ticaret altyapısı. Çünkü sizi batıracak olan da, çıkartacak olan da sizin e-ticaret siteniz, e-ticaret altyapınız. Bunun tasarımının da e, sade ve kullanışlı olması gerekiyor. Yazılımın da hızlı olması gerekiyor. E, bununla beraber de yazılımı seçerken e, şuna dikkat etmeniz gerekiyor. E, bu yazılım şirketi kimlerle çalışıyor, referansları kimler, kaç yıldır sektörde, nasıl bir yazılımı var? E, bununla ilgili bir e, demo talep edebilirsiniz. Bütün yazılım şirketleri e, ücretsiz demo verir birkaç gün kullanmanız için, on beş gün, biz on beş gün veriyoruz. E, bunu kullanıp kolaylığına bakıp hatta o referansları müşterileri arayıp e, şirketin nasıl bir şirket olduğunu, desteğinin nasıl olduğunu sormak, öğrenmek gerekiyor. Ve burada diğer önemli adım da e, şirketten e-ticaret altyapısı sağlayıcısından alacağınız destek. E, ticaret yirmi dört saat devam ediyor e-ticarette. Yani hiçbir zaman e, bir kapanma yok. Ticaret devam devam ediyor. Yani siz uyurken de e, işletmeniz para kazanıyor diyebilirim. Aynı şekilde desteğin de yirmi dört saat devam etmesi gerekiyor. Sizin yirmi dört saat telefonla ulaşabileceğiniz, destek alabileceğiniz bir altyapı sağlayıcıyla çalışmanız gerekiyor.
Peki e, üretmediğimiz bir ürünün e-ticaretini yapabilir miyiz? Yani illa bir mağazamız ya da bir üretim tesisimizin olması mı gerekiyor? Başkasının ürettiği bir ürünü de biz e-ticaret pazarında, diğer uluslararası pazar yerlerinde de satabilir miyiz?
Tabii ki satabilirsiniz. Yani e-ticaret yapmak için e, üretici olmanıza gerek yok. Bu normal ticaret gibi bakmak lazım buna. Siz bir yerde bir mağaza açtığınız zaman e, çoğu zaman üretici olmuyorsunuz. Üreticilerden ürünleri satın alıyorsunuz. E-ticarette de aynı şekilde e, üretici olmanıza gerek yok. Sadece e, sattığınız ürünü iyi tanımanız gerekiyor ki e, onu iyi pazarlayabilin. E, aksi halde e, rakibiniz çok fazla internette, e-ticarette. E, ürünlerinizi iyi pazarlayamadığınız zaman e, fiyat avantajını, fiyat performansı sunamazsanız müşteriye satışınız haliyle azalacaktır. Üretici olmanıza kesinlikle gerek yok. Alıp da satabilirsiniz ki e, belki e-ticaret sitelerinin e, yüzde yetmişi e, ürünlerini dışarıdan alıp da satıyorlar. Yani hepsi kendi üretmiyor ürünlerini, üretici değiller. E, ama dediğim gibi burada ürünü iyi tanıyıp, e, sektörü iyi bilip de sattığı ürünün sektörünü iyi bilip alırken kazanıp onu iyi pazarlayarak satabilir.
Peki bir soru geldi e, sevgili Cenk. Acaba e-ticaret yapıldığında mağazalarda çalışan e, personel işsiz kalır mı?
Tabii ki kalmaz. Neden kalsın? Yani e-ticaretle beraber, eee, yeni istihdam alanları da doğuyor. Eee, çünkü e-ticaretin de bir personele ihtiyacı var. Yani sitenin yönetilmesiyle ilgili, ürünlerin eklenmesiyle ilgili, görsellerin hazırlanmasıyla ilgili, eee, çağrı merkezi, müşteri hizmetleri, depo lojistik gibi alanlarda, eee, yeni istihdam alanları doğuyor. Hatta bizim de bununla ilgili bir projemiz var. E-ticaret yöneticileri, e-ticaret uzmanları yetiştirmeye başladık. Eee, ve bununla ilgili, eee, bu eğitimi alanlardan herhangi bir ücret almıyoruz. Yeter ki sektöre, eee, e-ticaret uzmanları katılsın istiyoruz. Ama e-ticaret mağazaya da katkı sağladığı için mağazadaki çalışan da aslında işsiz kalmayacak, mağazalar kapanmadığı sürece. Yani şu anda, eee, ayrı bir süreçteyiz.
Peki ma-
Hani mağazalar, eee, eee, işte kapatabiliyoruz vesaire oluyor. Yani böyle bir süreç geçirdik ama, eee, internetten yaptığınız reklamla, eee, mağazanıza da aslında birçok müşteri yönlendiriyorsunuz. Mağazada da bir yoğunluk gerçekleşiyor.
Peki mağazada çalışanlar, bu soru benden, e-ticareti kendileri kendi çalıştıkları şirket için yapabilirler mi? Burada aktif olabilirler mi? Yani mağaza kapalıyken de.
Tabii. Tabii ki olabilirler. Sonuçta, eee, bu e-ticaret sitesinin online bir yönetim paneli var. Eee, şirket yöneticileri mağaza çalışanlarını da yetkilendirdiğinde bu yönetim paneli üzerinden, eee, onlar da e-ticaret sitesini yönetebilirler, e-ticaret yapabilirler şirketleri için.
Peki bu, bu süreç ne kadar sürüyor? Yani nasıl bir zaman içerisinde entegre oluyor insanlar bu e-ticarete?
Şöyle söyleyeyim, eee, e-ticaret altyapısı, yani bizim tarafta e-ticaret altyapısı hazır. Yani biz bir günde e-ticaret sitesini ayağa kaldırabiliyoruz. Buradaki süreç tamamen, eee, işletmeyle alakalı. Yani ürünlerine ne kadar hızlı girerse, fotoğraflarını sisteme ne kadar hızlı yüklerse, eee, o kadar hızlı başlıyor. Çünkü e-ticaret gerçekten artık çok kolaylaştı. Yani siz ürünlerinizi yüklediniz, eee, fotoğraflarını yüklediniz, açıklamalarını iyi şekilde sisteme girdiniz. Ödeme sisteminiz, yani kredi kartıyla ödeme alacağınız altyapı, eee, anında hazır olabiliyor. Yani bizim yönetim panelimizde bir tuş var. Bastığınız anda ödeme almaya başlayabiliyorsunuz kredi kartıyla. Eee, kargo anlaşmalarının yapılması gerekiyor. Bu kargo anlaşmalarıyla ilgili de bizim bir desteğimiz söz konusu. Yani siz normalde gidip bir kargo ile anlaştığınız zaman kargo şirketiyle, eee, çok yüksek kargo ücretleri ödeyebilirsiniz. Ama, eee, ticimax müşterisi olduğunuz zaman bu kargoları yüzde elli, yüzde altmışa varan indirimlerle anlaşmaları sağlayabiliyor kullanıcılar. Eee, burada birkaç tane süreç var dediğim gibi. Yani ürünlerin eklenmesi sisteme, eee, ve, eee, kargo anlaşmalarının yapılması.
Hı hı.
Ondan sonra hemen başlanabilir.
Peki e, şirket sahipleri kendi ürünlerini kendisi ekleyebiliyor mu? Kendi ürünlerinin yerlerini değiştirebiliyor mu? Ya da bunu neye göre yapıyor? Bir ölçümleme raporu veriyor musunuz? Çünkü hani hangi ürünler çok satıyor, hangi ürünler az satıyor, buna göre yönlendirme yapıyor musunuz?
Tabii ki burada şöyle bir durum var. Zaten e-ticaretin hızlı büyümesinin en büyük sebebi de bu. Yani genel ticarette de bu böyledir. Ölçümleyemediğiniz, eee, bir işi yönetemezsiniz. O yüzden, eee, sistemin içinde, eee, birçok rapor var. Hangi ürün, eee, ne kadar satmış, eee, hangi ürün ne kadar tıklanmış, sitede kaç kişi dolaşıyor, hangi ilden, eee, en çok ziyaretçi alınıyor, hangi ilden en çok sipariş veriliyor gibi, E, sistemin içinde raporlamalar var veya, e, işte farklı analiz tool'larıyla, e, sistemin entegrasyonu söz konusu. Buralardan bakarak, e, siteyi ona göre değiştirebilir kullanıcılar. E, bizde şöyle bir şey var. Biz ürünlerin hepsini kullanıcıya yüklettiriyoruz. Yani e-ticaret sitesini kullanmayı biz, e, sitenin sahibine öğretiyoruz veya çalışanlarına öğretiyoruz. Yani haliyle e-ticaret sitesini işletmenin sahibi veya işletmenin e-ticaret yöneticisi tamamen yönetiyor. Yani her işini ürünle ilgili, e, siteyle ilgili her şeyi kendisi yönetim panelinin üzerinden çok kolay şekilde yapabiliyor. Zaten e-ticaret altyapısının öneminden bahsetmiştim başlangıçta. E, en önemli özelliği de bu. Yani siz bir e-ticaret altyapısı, e, kuruyorsanız eğer ki sitenin, e, bütün yönetimiyle ilgili, ürünlerin yönetimiyle ilgili bütün kontrolün sizde olması lazım. Yani her dakika, e, şirketi arayıp, e-ticaret şirketini arayıp işte bu ürünü ekler misiniz, bu ürünü çıkartır mısınız, bunun fiyatını değiştirir misiniz gibi, e, bir şey söylemeniz, e, zor olacaktır sizin için ve şirket için de zor olacaktır. O yüzden çok kolay bir şekilde, e, e-ticaret altyapı sağlayıcısından telefon desteğiyle veya ticket desteği alarak, e, bu ürünlerin bütün fiyatlarını siz değiştirmelisiniz ki zaten inanılmaz derecede kolay. Yani siz sosyal mecrada nasıl bir görsel paylaşıp altına yazılar yazabiliyorsanız e-ticaret altyapısında da o ürünü ekleyip görselini yazıp, e, fiyatlarını eklemek, değiştirmek, stok hareketlerini görmek, değiştirmek gayet basit. Eğer ki zaten bir entegrasyon olacaksa mağazadaki stok programı ile ilgili, e, bu işlemleri zaten yazılım kendisi yapıyor. Yani siz stok programınızdan bir şey değiştirdiğiniz zaman sitenizde de anında bunlar, e, değişebiliyor.
Bu e-ticarette özellikle resimlerin e, internet sitesine, e-ticaret sitesine yüklenmesi konusunda ilginç bir e, hikaye duymuştum. O ne kadar doğru Cenk? E, örneğin e, kadınlar alışveriş yaparken çok detaycı oldukları için bir çantayı eğer web sitenize koyduğunuz zaman, internet sitenize, e-ticaret sitenize koyduğunuz zaman daha detaylı göstermeniz. Ama erkekler hemen alıp çıktıkları için normal alışverişlerde de örneğin e, çantayı daha tek göstermek, daha detaylı anlatmamak. Böyle ayrımlar var mıdır? Aslında ince nüans var burada.
Şöyle bir şey var. Şimdi, e, web sitenize birden fazla ürün fotoğrafı yükleyebiliyorsunuz. Şimdi ürünlerin listelendiği sayfalar var, kategori sayfaları. Orada işte bir veya iki resim görünüyor. İşte üstüne gittiği zaman resim değişebiliyor veya işte mouse'u kaydırdığımız zaman resimleri değiştirebiliyoruz. E, ürünün detayına girildiği zaman birçok fotoğrafı geliyor. E, sizin ama e-ticaret sitenize ürünün olabildiğince detaylı fotoğraflarını koymanız gerekiyor. Önü, arkası, sağı, solu gibi. E, yani burada aslında kadın erkek diye, e, ayırmak, e, ne kadar doğru bilmiyorum ama Eee, herkes bir ürün alacağı zaman, eee, detaylıca fotoğraflarına bakıyor. Evet, erkek biraz daha, eee, belki internetten, eee, elektronik tarzı ürünler satın alıyor. Tabii çok fazla detaylarına bakmıyor teknik bilgilerini bildiği için. Ama, eee, kadınlar daha çok işte tekstil, çanta, eee, ayakkabı tarafında alışveriş yaptıkları için ürünün her yerine bakmak istiyorlar. Yani altına, yanına, sağına, soluna vesairesine. Ama her ne olursa olsun, eee, bütün fotoğraflar detaylarıyla konulmalı. Kullanıcı isterse diğer fotoğraflara bakar, videosunu izler. Eee, bunu izlemek istemiyorsa izlemez ama site sahibinin bütün ürün fotoğraflarını tüm detaylarıyla koyması gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki bir soru geldi tabii. Herkesin kafasındaki hikaye bu e-ticaretin ne kadara mal olduğu. Ben bir site açmak istiyorum. Bu sitenin maliyeti ne olur? Ne kadarlık bir bedel ödemem lazım? Bunun bir alt limiti, üst limiti var mı diye sorar sayın seyircimiz.
Şöyle söyleyeyim, yani bir e-ticaret sitesi, eee, kurarken aslında siz hedefinizi belirliyorsunuz. Hangi sektöre hitap edeceksiniz, kimlere satış yapacaksınız, ne kadar ürününüz var, eee, nasıl bir çalışma modeliyle ilerleyeceksiniz diye. Fiyat da buna göre farklılık gösteriyor tabii ki. Yani bugün iki bin T L'ye de bir e-ticaret sitesi kurabilirsiniz, beş yüz bin T L'ye de bir e-ticaret sitesi kurabilirsiniz. Ama genel ortalamaya baktığımız zaman, eee, beş altı bin T L civarında bir, eee, e-ticaret sitesiyle, beş altı bin T L'ye kurduğunuz bir e-ticaret sitesiyle, eee, çok başarılı işler, çok başarılı satışlar yapabilirsiniz.
Peki bir bu ilk kurulum bedeli değil mi bahsettiğiniz bedel?
Evet, evet. Bu ilk bahsettiğim bedel, ilk kurulum bedeli. Eee, bu hazır işte paketin ve yanında gelen işte, eee, hazır, eee, tasarımların içerisinde e-ticaretinizi kolaylaştıracak, işlerinizi yapmanızı kolaylaştıracak, eee, modülleri kapsayan, eee, bir paket. Dediğim gibi iki bin T L'ye de başlanabilir. Eee, iki bin T L'ye başlayıp işler büyüdükçe, işler arttıkça veya e-ticareti ö-, öğrenince aradaki fark ödenerek yavaş yavaş da bu e-ticaret sitesi büyütülebilir. Yani baştan kimsenin gözü korkmasın. Ama dediğim gibi ortalama ilk yıl olarak beş altı bin T L'lik bir maliyetle, e, iyi bir e-ticaret sitesi kurabilirsiniz. Sonrasında da, e, yıllık kirası oluyor bunun. Yani siz nasıl bir mağaza açtığınız zaman aylık kira ödüyorsunuz? E-ticaret altyapısında yıllık bir kirası oluyor. Ama ilk ödediğiniz tutardan daha düşük bir tutar oluyor. Yani ortalama, e, işte yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmışı gibi bir ücreti ödüyorsunuz. Yani işte altı bin liraya bir e-ticaret sitesi kurduysanız üç dört bin lira bandında da yıllık bir, e, kira bedeli ödüyorsunuz. Bunu niye ödüyorsunuz? E, e-ticaret altyapısı devamlı geliştirilmesi gerekiyor. Çünkü, e, sektördeki dinamikler, e, dünyadaki dinamikler, e, devamlı değişiyor ve yazılımınızın da buna ayak uydurması lazım. Siz de yazılımı bir kere kendiniz yapmak yerine aslında bu modelde kiralıyorsunuz ve ödediğiniz bu yıllık ücretle bu yazılımınız devamlı güncelleniyor ve yirmi dört saat destek almaya devam ediyorsunuz. Bunun içinde sizin güvenliğiniz de var, yazılımın güncellenmesi de var, e, yasal mevzuatlara göre, e, güncellemeler var. E, hepsini bu yıllık ücretler kapsıyor.
Eee, belki işte hazır yazılımlar da kullanılıyor olabilir. İşte, eee, ücretsiz, yıllık ödemesi olmayan gibi lanse edilen yazılımlar ama bunlar günün sonunda, eee, işte sunucu maliyetleri, hosting maliyetleri, güvenlik maliyetleri, işte yazılımcı maliyetlerine işi çevirdiğimiz zaman çok daha yükseğe geliyor ve bunlarda başarısız olma olasılığınız çok yüksek. Bu size zaten, eee, zaman ve satış kaybettirdiği için, eee, çok daha geriye gidiyorsunuz, öyle söyleyeyim.
Peki normal mağazamızı büyütebiliriz. Bir A V M'de eğer bir mağazamız varsa, işlerimiz büyüdüğü zaman mağazamızı büyütebiliriz. Bunun da bir ek maliyeti var. Ama e-ticaret sitemizi de büyütebiliriz. Bunun da bir maliyeti var. Bu mağaza maliyetleriyle bu e-ticaretteki maliyetleri karşılaştırdığınız zaman nasıl bir farklılık var arada? Devir hesap devri.
Aslında demin söylediğim, evet, demin söylediğim, eee, fiyatlardan aslında biraz ortaya çıkıyor. Yani siz bir mağaza açmaya kalktığınız zaman, eee, küçük bir mağaza bile açsanız, eee, en az beş altı bin lira kira ödüyorsunuz. Bunun içine dekorasyon yapıyorsunuz. Ürün satacaksanız raf sistemi döşüyorsunuz. İşte elektriğini ayrı yapıyorsunuz, tasarımını ayrı yapıyorsunuz ve, eee, bu maliyet belki, eee, ufacık bir dükkan için, hani belki mahalle arasında bir dükkan için nereden baksanız yirmi otuz bin liraya, eee, çıkıyor bu maliyet. Ama siz aynı bedeli e-ticarete yatırdığınız zaman, eee, çok daha kişi, çok daha fazla kişiye ulaşıyorsunuz. Yani bir mağaza açtınız, işte de-, de-, dediğim gibi minimum bir yirmi bin T L harcadınız. Eee, bunun personel maliyeti var, farklı işletme giderleri var. Ama siz beş altı bin liraya bir e-ticaret sitesi açtığınız zaman hem bu siteye çok daha fazla kişi, eee, girip çıkıyor, hem de, eee, çok daha fazla kişiye ulaşıyorsunuz. Ama bir mağazada olduğunuz zaman mağazanın içinde anlık kaç kişi dolaşabilir? Yani küçük bir mağaza açtıysanız belki üç kişi, belki beş kişi, belki on kişi olacak mağazanın içinde. Ve bu mağazaya aylık kira ödemeye devam edeceksiniz. Ama mağazaya aylık ödediğiniz bu üç dört bin lira kirayı e-ticaret sitesinde yılda ödüyorsunuz. Tabii ki, e, hani başlangıç seviyesinde veya orta seviyelerde olanlar için söylüyorum bunu. Tabii ki e-ticaret sitesi de büyüdüğü zaman, içinde anlık binlerce kişi dolaştığı zaman, e, ihtiyaçlar doğrultusunda bu yıllık kira bedelleri de ilk başlama bedeli de değişiyor ama mağazaya göre her halükarda çok daha avantajlı. Yani bir mağaza açacağınıza e-ticaret sitesi açsanız ve mağazaya yaptığınız masrafı, e, e-ticaret sitenizde reklama yaparsanız çok daha fazla satış yapar, çok daha fazla kişiye ulaşırsınız.
Bir de tabii e, mağaza belli bir saatten sonra kapanmak zorunda. Başta söylediğin gibi e-ticarette yedi yirmi dört ticaret yapma şansınız var.
Evet, ya şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi bir mağaza açıyorsunuz. Ee, ama bu mağazayı işte, e, hadi A V M'deyseniz veya işte işlek bir yerdeyseniz, e, maksimum akşam onda kapatıyorsunuz. Ama biz, e, istatistiklere baktığımız zaman saat on bir ile gece bir arasında veya gece ikiye kadar inanılmaz bir satış trafiği var e-ticaret sitelerinde. Ve sabaha kadar da bu trafik, bu satış devam ediyor. Yani aslında en çok satışı gün içinde belki yaptığınız kadar satışı, e, işte akşam ondan, e, gece ikiye kadar da yapabiliyorsunuz. Ciddi bir, e, trafik var e-ticarette, e, geceleri. Çünkü akşam oturan, işinden gelen, e, gündüz yoğun çalışan ama akşam vakti olan birçok insan var. Bunlara da hitap ediyorsunuz. Sabaha kadar herkese satış yapabiliyorsunuz. Bir de e-ihracat yaparsanız Eee, dünyadaki saat farklarından siz, eee, fark yani bizde gün geceyken farklı yerlerde, eee, ülkelerde, eee, gündüz oluyor ve bunlara da satış yapmaya devam ediyorsunuz ve döviz kazanıyorsunuz ve aynı fiyata da satmak zorunda değilsiniz yurt dışına. Yani burada örnek veriyorum bir elbiseyi elli T L'ye satarken, eee, yurt dışına bunu otuz euroya satabilirsiniz ve bu da, eee, kur farkından dolayı ciddi bir avantaj sağlayacak size.
O zaman şöyle bir son yapalım istersen. Hem zaman tanımıyor hem de mekan tanımıyor. Zaman ve mekan sınırsız bir ticaretten bahsediyoruz.
Evet, doğru.
Evet, Cenk Çiğdemli, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Ticimax C E O'su yedi yirmi dört ticaret yapmak istiyorsanız ve gerçekten de zamana ve mekana bağlı kalmak istemiyorsanız, dünya ile entegre olmak istiyorsanız aslında e-ticaret bu anlamda en doğru ticaret yöntemi. Ve son olarak söyleyelim, e, Ticaret Bakanlığı'nın da bu anlamda verdiği ciddi destekler ve teşvikler var. Bir cümle daha alayım senden, sonra programı kapatalım.
Tamamdır. Eee, şuna bakmak gerekiyor artık. Bu, eee, Covid süreciyle beraber e-ticarette ciddi anlamda bir büyüme oldu. Yani bizim tarafta da yeni e-ticaret sitesi açacak taraflarda da veya e-ticaret yapanlarda da. O yüzden, eee, bütün KOBİ'lerin artık bütün işletmelerin e-ticarete başlaması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bu süreç devam edecek.
Evet.
İnternetten alışveriş yapmayanlar internete güvendiler ve internetten alışveriş yapmaya başladılar ve devam ediyorlar ve bu hiçbir zaman düşmeyecek. O yüzden bütün işletmelerin bir an önce dijitalleşip, eee, bir e-ticaret sitesi açması gerekiyor ve, eee, artık ürünlerini sadece Türkiye'ye değil, e-ihracatla beraber bütün dünyaya satması gerekiyor.
Evet. Evet, Cenk Çiğdemli çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sorularınızı biz yanıtlamaya devam edeceğiz. Bizlere lütfen sorularınızı yedi yirmi dört sınırsız bir şekilde sorabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Reel sektörün nabzını tutmaya devam edeceğiz. Türkiye üretmeye ve büyümeye devam ettiği sürece biz de bu nabzı sizinle paylaşmayı sürdüreceğiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Haber Global'de kalın, hoşça kalın efendim.